Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdeledi. İslam'la savaşan herkes mağlup olacak. Lütfen videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Profesör Doktor Ahmet Akgündüz, Amerika'nın İslam'a karşı yürütülen savaşta mağlup olacağını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerine dayanarak açıkladı. Aleyhteki gelişmelerin İslam adına olumlu olduğuna dikkat çeken Akgündüz, İslam'ın aleyhine konuşuldukça İslamiyet'e koşuş artıyor dedi. Akgündüz'ün açıklaması şöyle: İnsaniyet bir ailedir. Herkesin aslı birdir. Herkes Allah'ın kulu ve Hazreti Adem aleyhisselamın çocuklarıdır. Bundan dolayıdır ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında çok net bir üslupla bunu beyan etmişlerdir ve buyurdular ki: Ey insanlar! Sizin Rabbiniz birdir ve sizin babanız da birdir. Siz hepiniz Adem'den geldiniz ve Adem ise topraktan halkedildi. Kimse kimseden üstün değildir. Allah yanında en üstün olanınız takva sahibi olanınızdır. Avrupa Kiliseler Birliği'nin bin dokuz yüz seksen dört yılında Avusturya'nın Tölen şehrinde aldıkları ve Kur'an'ın Allah kelamı olmasını ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini itiraf ettikleri kitapçığı olduğu gibi orijinaliyle birlikte takdim eyledik. Bediüzzaman, Avrupa bir İslam devletine hamiledir. İsterseniz geliniz bu müjdeyi İslam alemine ilk haber veren Bediüzzaman'dan konuyu onun ifadeleriyle dinleyelim. Meşrutiyet yıllarında Ezher şeyhlerinden Şeyh Bahit Bediüzzaman Said Nursi'ye sorar. Avrupa ve Osmanlı konusundaki görüşün nedir? Bediüzzaman şu cevabı verir. Avrupa bir İslam devletine, Osmanlı Devleti de bir Avrupa devletine hamiledir. Bir gün gelip doğuracaklardır. Burada önemli ifade etmemiz gereken bir husus vardır. Bazı arkadaşlar bütün bu olumlu yaklaşımlarımıza rağmen Avrupa'daki bazı krizler, yani Danimarka'daki karikatür krizi ve İsviçre'deki minare krizi sebebiyle olumsuz düşünmekte ısrar ediyorlar. Benim buna cevabım daha dikkat çekici olacaktır. Şunun bilinmesi gerekiyor ki İslam'ın aleyhine konuşuldukça İslamiyet'e koşuş artıyor. Danimarka'da Müslüman olanların sayısı krizden sonra iki katına çıkmış durumdadır.
Bunu sadece ben söylemiyorum. Aralık iki bin dokuz tarihinde üniversitemizde yapılan ve hemen bütün Avrupa'dan ve özellikle de Yunanistan'dan katılan yeni Müslüman olan Avrupalılar toplantısında bu gerçeğin altı çizildi ve müsbet hareketin zarureti üzerinde duruldu. Aradan on on beş sene geçmeden Osmanlı doğurur. Avrupa henüz doğumunu yapabilmiş değil. Ancak doğum sancıları başlamış bulunuyor. Bunu söylemek mümkündür. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesi. Ahmet bin Hanbel Müsned adlı hadis kitabında Ebu Davud, İbn Mace ve İbni Hibban Sünen adlı eserlerinde ahir zamanla alakalı çok önemli bir hadis nakletmektedirler ki bu hadisi belli yerlerde Bediüzzaman Hazretleri de kullanmaktadır. Bir gün gelecek Hristiyanlarla Rum ile tam bir emniyet içinde barış yapacaksınız. Siz ve onlar, yani Müslümanlar ve Hristiyanlar kendilerinin dışında müşterek bir düşman ile birlikte savaşacaksınız. Galip gelecek ve çok kazanımlar elde edeceksiniz. Sonra tepeli bir çayıra konaklayacaksınız. Ebu Davud, Ahmet bin Hanbel. Bir kısım İslam alimleri bunun Harmegedon veya Armagedon adıyla Hristiyan alimi tarafından bilinen ve hayır ile şerri birbirinden ayıracak ve dünyanın sonunu getirecek savaş olduğunu açıkladıkları kıyamet alameti olay kastedildiğini zikretmektedirler. Bunu bazıları Avrupa ve Amerika ile Müslüman alemi arasında çıkacak büyük bir savaş olarak da izah etmektedir. Ancak biz bunlara katılmıyoruz. Bediüzzaman'a göre bu ortak düşman dinsizlik cereyanıdır. Doğru yorumun Bediüzzaman tarafından yapıldığına inanıyoruz. O şöyle özetliyor. İşte böyle bir sırada dinsizlik cereyanı pek kuvvetli göründüğü bir zamanda Hazreti İsa aleyhisselamın manevi şahsiyetinden ibaret olan hakiki İsevilik dini ortaya çıkacak, yani rahmeti ilahiyenin semasından nüzül edecek hali hazır Hristiyanlık dini o hakikate karşı tasaffi edecek, hurafelerden ve tahrifattan sıyrılacak, İslam'ın hakikatleriyle birleşecek, manen Hristiyanlık bir nevi İslamiyet'e inkılap edecektir ve Kur'an'a iktida ederek o İsevilik şahsı manevisi tabi ve İslamiyet metbu makamında kalacak, hak din bu iltihak neticesinde büyük bir kuvvet bulacaktır. Dinsizlik cereyanına karşı ayrı ayrı iken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet ittihat neticesinde dinsizlik cereyanına galebe edip dağıtacak istidadında iken göklerde cismi beşerisiyle bulunan şahsı İsa aleyhisselam o dini hak cereyanının başına geçeceğini bir muhbiri sadık, bir kadir külli şeyin vaadine istinad ederek haber vermiştir. Madem haber vermiş, haktır. Madem kadir külli şey vaat etmiş, elbette yapacaktır. Hazreti İsa aleyhisselam geldiği vakit herkes onun hakiki İsa olduğunu bilmek lazım değildir. Onun manevi yakınları ve havası nuru iman ile onu tanır. Yoksa açık bir şekilde herkes onu tanımayacaktır. Bediüzzaman Said Nursi, Mektubat on beşinci Mektup.
Kanaatimize göre bu birleşmenin vakti çok yakındır. Bu sebeple alabildiğine müsbet hareket etmek ve İslam'ın güzelliklerini gayrimüslimlere anlatmak bizim vazifemizdir. İslam'a karşı yürütülen savaşta mağlup olacaklar. İkram ve istidracın aynı tarihte birleşmesi. İkram-ı ilahi ahir zamandan haber veren mühim bir hadis. Bu hadis bin beş yüz altı edip bu tarihe kadar zahir ve aşikarane, belki galibane devam edeceğini işaret yoluyla ilan ediyor. Kastamonu lahikası. İstidraç, Andrew Berwick denilen katilin Londra'da iki bin on bir tarihinde neşrettiği European Declaration of Independence adıyla neşrettiği bin sayfalık manifestosundaki tespitler. İslam, İslam muhalifi ekibin savaşı üç merhaledir. bir. İslam'a karşı savaş bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin otuz. İslamiyet galip gelecek ve Müslüman sayısı artacak. iki. İslam'a karşı savaş iki bin otuz iki bin yetmiş. Avrupa'nın yüzde on beşi ila yüzde kırkı Müslüman olacak. üç. İslam'a karşı savaş iki bin yetmiş iki bin seksen üç. Avrupa'nın yüzde otuzu ila yüzde ellisi Müslüman olacak. iki bin seksen üç yılından itibaren Müslümanları Avrupa'dan kovacağız diyor. Allah dinini muhafaza edecektir. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, herkese iyi akşamlar. Evet, gördüğünüz gibi İslam'la çok ciddi bir savaşın içinde olduklarını söylüyorlar. Ve Müslümanlar da olayın farkındalar tabi. Şu an Müslümanlar da giderek güçleniyor. Bunu çok iyi biliyorlar ve ellerinden geleni de yapıyorlar Müslümanlara karşı. İslamiyet'in yayılmasını engellemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Fakat buna rağmen yine de başarılı olamıyorlar. Çünkü İslamiyet giderek büyüyor. İslam, İslam dini giderek kendi gücünü arttırıyor dünya üzerinde ve şu an İslam'a akın akın İslam için büyük bir göç var. İnsanlar artık bunaldı, daraldı ve ne yapacaklarını bilemiyorlar. Tek yol olarak da İslamiyet'e girmeyi büyük bir erdem kabul edip İslamiyet tarafını seçiyorlar. Şu an dünyada birçok insan sıkıntı ve dert içinde bunalmış, ne yapacağını bilmiyor, nereye gideceğini bilmiyor ve Allah onun kalbine dokunduğu zaman o kişi mutlaka İslamiyet'i seçiyor. Zaten içinde biraz da vicdan varsa kalbi İslam'dan yana tarafını seçiyor. İnşallah bu bunların sayıları giderek artar ki zaten artıyor. İslamiyet giderek bütün dünyaya yayılıyor. Özellikle Avrupa ülkelerinde çok ciddi bir artış var. Amerika'da da öyle arkadaşlar. Ve bu sayı giderek daha da artacak. İnşallah hep birlikte e, güzel günler görürüz ve İslamiyet'in tüm dünyaya hakim olmasına hep birlikte şahit oluruz. Zaten son dönemde Peygamber Efendimizin hadisleri çok konuşuldu. Bu da bu planın bir parçası, belki Allah-u Teala'nın planının bir parçası. Yani Peygamber Efendimizin hadisleri bile İslamiyet'in hakim olmasına yetecek güce sahip. Çünkü öyle bir cezbe var, öyle bir etkisi var Peygamber Efendimizin her sözünün ve Amerika şu an bunları konuşuyor. Evet arkadaşlar, video ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.